Dernek binasına geldik.
Önce gelmeden katıldı o bardak elinden.
Yaylanın yörükleri kara çadır kuruyor. Türklüğün meşalesi Erdemli'de yanıyor.
Mersin Erdemli Belediye Başkanımız Sayın Mükerrem Tollu Beyefendi'yi alkışlarınızla huzurlarınıza davet etmek istiyorum.
Çok saygıdeğer katılımcılar, az önce tanıtım filminde de izlediğimiz gibi Mersin bize göre dünyanın en mükemmel kentlerinden bir tanesi. Mersin'in en iyi şekilde yönetilmesi, Mersin'in hak ettiği hizmet seviyesine, hizmet kalitesine ulaşması ve Mersin'in ortak paydası olarak muasır medeniyetler seviyesinin en üstüne çıkarılması gayreti içerisinde olduğumuz takdirde ki buradaki yöneticilerin tamamının aynı duygu, aynı